Babatorik.
Süper Lig'de Kasimpasaspor Trabzonspor'u ağırlayacak kendisi aslında. Kasımpaşa Lig'in dibine e, demir attı. Hem de şöyle söyleyebiliriz, yani sadece futbol hani e, netice ve puan durumu açısından değil, oynadıkları futbol açısından da açıkçası çok kötü durumdalar. Camiada Yılmaz Vural'ı özellikle geçen seneki hem oynattığı futbol hem de e, Kasımpaşaspor'u bir nevi böyle Süper Lig'in iyi takımlarından bir tanesi haline getirmesi nedeniyle e, açıkçası bir e, her zaman için bir destek var. O yüzden o desteğin çabuk kaybolacağını düşünmüyorum ben. En azından devre arasına kadar ne kadar kötü sonuçlar alırlarsa aslında Yılmaz Vural'ın görevde kalması bence mu- muhtemeldir. E, ama Kasımpaşa bir türlü o silkelenmeyi yapamıyorlar ve benim o yani şimdi hamle olarak doğru bulduğum ama sonuçlarını gördüğümüzde de çok işe yaramadığını gözlemlediğimiz oyuncu değişiklikleri yaptı. Geçen sene çok kritik ve kilit oyuncularının yerlerine daha çok genç e, ve yetenek vadeden, gelecek vadeden oyuncularla e, bir takviye yapmak istedi Yılmaz Vural ama bu e, takımın direncini çok düşürdü. E, çok gol yiyen bir takım. O yüzden bu maçın ilk daha baktığımda gördüğüm şey golü geçe e, düşüncesi var bende. Onun dışında da tabii Trabzonspor cephesinde Beşiktaş'ı yenmek e, bir nevi onlar için yani son zamanlardaki hem kulüpteki hem de saha içindeki skor anlamındaki yaşanan sıkıntıların ortadan kalkmasını sağladı. Yani tıpkı Fenerbahçe galibiyeti gibi onlara moral de çok fazlasıyla aşıladı. O yüzden Kasımpaşa karşısında da o galibiyetin anlamını daha da pekiştirmek için çıkacaklardır. O yüzden ben Trabzonspor'un favori olduğu bir maç düşünüyorum. Ee, onun dışında da gollü seçenekler bu maç için de denenebilir.
Babatorik.